Bakınız. Açıklayalım. İnnellezîne âmenû. İman edenler. Bakınız. Neye iman edecekler? Hı? Âmenû bil Kur'an ve amilu bil Kur'an ve tedebberul Kur'an ve âmenû bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kema emerahumul Kur'an. Eş? Yedhulûnel cennete biselam. Kur'an'a iman eden, Kur'an'la amel eden, düsturu Kur'an olan cennete selametle girecekler. Belki Rabbim Celle Celaluhu onlara ödhuluha biselam, girin cennetime ey kullarım, selametle girin. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Der. İman eden. Tamam mı? Ellezine amenu. Öyle amenu kuru bir sözden ibaret değil. Ben Allah'a iman ediyorum. E ondan sonra Resul var burada. Nereden alıyoruz? Başka ayetlerde. Ati'ullah ve ati'ur Resul. Aminu billahi ve Resulü. Birçok ayet. Adam Resulümüzü kabul etmiyor, e cennete girdiriyor. Böyle diyen vallahi kendisi cennete giremez. İnnellezîne âmenû. Tamam mı? Bunlar bir. Vellezîne hâdû ve Yahudiler. Ve nesâra Hristiyanlar ve sâbiîn. İşte putlara tapanlar, müşrikler, kafirler. İşte bunlar da men âmene billahi vel yevmil âhir. Kim? Allah'a ve ahiret günü iman ediyorsa. Tamam mı? Allah'a tamam iman ettik ve ahiret günü iman ettik. Tamam mı? Yahudiler ahiretin var olduğunu söylüyorlar. Bir kısım bir kısım inkar ediyor. Tamam. Peki bu ayete göre ve amile salihan ve salih amel işleyiciler işliyorlar. Ne olacak? İşte felehum ecrum inde rabbihim. Öyle mi anlayacağız? Yok. Bunları yaptıktan sonra, bunları iman ettikten sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul edecekler. Allah'a ortak koşmayacaklar. Bunlar iman ediyorlar ama kalkıp İsa Allah'tır diyorlar. Öyle ya. İsa İbnullah diyorlar kimileri, kimisi Allah diyor. Öyle ya. Allah üçtür. İnnallaha thâlithu thâlâthe Allah diyor Kur'an'da. E bunlar nasıl olur da bu ahirete iman ediyor? Nasıl? Öyle iman olur mu? İman kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Allah nasıl emrettiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde iman olması gerekiyor. Olmaz.
Tamam. Amenu billahi vel yevmil ahir. Tamam mı? Allah ve ya Ebu Cehil de Allah'ın var olduğunu biliyor. Öyle ya. Ve le in sa'altuhum men halakas semavati vel ard eş? Le yekulunna Allah. Onlara sorsan ey Resulüm, yeryüzünü ve gökyüzünü kim yarattı? Güneş ve ayı kim musahhar kıldı? Kim yönergesine yerleştirdi? Allah diyecekler, Allah. Öyle ya.